İyi akşamlar. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Çocuk Bayramımızı kutluyorum. İkincisi Morutan'a çok geçmiş olsun diliyorum. Tam önümüzde oldu. <clears throat> Bazı arkadaşlarımızın o ses geldi dediler. Tendon kopması gibi bir şey. İnşallah o değildir. Ee, sağlığına kavuşmasını isterim en kısa zamanda ve futbol hayatına devam etmesini isterim. Tekrardan geçmiş olsun. Oyuna gelecek olursak <clears throat> ilk yarı özellikle Ankaragücü'ne geniş alan bıraktığımızda iyi pas yapan bir takımdı. Baskıyla başlayacaklarını biliyorduk. Buna göre de çalıştık. Ama ilk yarı arada bloklarımızın arasında boşluklar olduğunda ve artı agresif fazla olamadık. E, sıkıntılar çektik. Ama ikinci yarı yaptığımız değişikliklerle beraber oyunun kontrolünü elimize aldık. Ve ikinci yarı oyunun kontrolü bizdeydi. Tabii ki iki aşamalı bir tur. Kendi sahamızda inşallah seyircimiz önünde sıfır sıfır kaldık. Avantajlı skor diye söylüyorum. Kendi sahamızda, kendi seyirci, seyircimizin önünde turu geçeceğimize inanıyorum. Öyle planımız yok. Beşiktaş hiçbir zaman plan yapmaz. Ee, Beşiktaş kulübü kalecisi, oyuncusu öyle bir şey düşünmez. Maç içinde olabilir.
Başka soru?
Ama öyle bir planımız hiçbir zaman olmaz Beşiktaş takımının.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz. Hocam ekleyeceğiniz bir şey yoksa basın toplantısı sonuna erdi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, gençlerimize, çocuklarımıza armağan ettiği bu mutlu günde e, taraftarımıza bir galibiyet armağan etmek açıkçası isterdik. E, bugün taraftarımızın bu desteği, arzusu, coşkusu bence takıma net bir şekilde yansıdı. Söyleyebileceklerim e, geldiğimiz günden bugüne kadar gelişen, elinden gelen her şeyi sahada yapmaya çalışan bir oyuncu grubu var. Onlarla çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Onlarla bugünkü performanslarından dolayı gurur duyduğumu söylemem gerekiyor. Karşımızda çok büyük bir camia, bence çok değerli oyunculara sahip, çok elit bir kadro var. Onlara karşı net oyun üstünlüğü. Skorlar gelmiyor. on bir on iki bir yakın beraberlik kaldık. Bu oyunların yüzde sekseni yüzde doksanı kazanma oyunlarıydı ama olmadı. Bugünkü maçta bu benzer senaryoyla geçti. Çok net pozisyonlar var. Yani Bahadır'ın hiç zorlanmadığı bir maç oynandı diye düşünüyorum. Üzgünüm ama böyle bir oyuncu grubunun içinde olmak, onlarla beraber o takımın geliştiğini görmek, oyuncunun mutlu olduğunu saha içinde görmek beni çok mutlu ediyor, ümit var ediyor takımın geleceğiyle alakalı. Söyleyebileceklerim bugün için oyunun galibi net bir şekilde Ankaragücü. Skor anlamında ümitlerimiz devam ediyor.
E, İstanbul'a e, bence ümitli bir şekilde gideceğiz. E, öyle söyleyebilirim. Yani inşallah dediğiniz gibi değildir. Ümit ediyorum bir kasta bir e, net bir eğer bir kopma veya yırtılma varsa çok daha e, mutlu olurum. Tabii ki hiç sakatlanması çok daha iyi ama yani bu kadar değerli, iyi bir oyuncu, iyi insan bence çok yani çok önemli bir oyuncuyu e, böyle bir sakatlık olsun istemem. E, inşallah iyi haber alırız. Ama sizin de dediğiniz gibi şu an için en azından klinik olarak yapılan kontrollerde biraz sıkıntılı gibi görünüyor. Daha M R'a girmedi. Bekliyoruz. İnşallah iyi haberler alırız Morutan'la alakalı. Sağ olun. Tabii yani bu, bu yüksek seviye bir oyun. Bu elit bir oyun. Yani bu oyunu dünyada yapabilen iki üç tane takım var. Onlar bile doksan dakika bunu uygulayamıyorlar. Yani karşınızda bir rakip var. Oyuncular var. Ve bence çok özel bir oyuncu grubu var Beşiktaş'ın. Bugün gireni çıkanıyla baktığınızda. Tabii ki de yani rakip takımın teknik adamı var. Hamleler oluyor karşılıklı. Yani oyunun içinde onların yaptığı hamle biz hamle vermeye çalıştık. Oyun içinde bazı değişiklikler yaptık. Yani bugün başladığımız takımla bitirdiğimiz takım arasında e, çok farklılıklar var. Yani her anını aslında yaşamaya çalıştım ben kulübede ekibimle beraber. Oyuncu grubunu motive etmeye çalıştım ama e, oyunun ikinci yarıda gitgelleri fazlaydı. Yine bizim üstün olduğumuz anlar da vardı ama ilk yarıda çok net bir dominasyon vardı. Bunu söyleyebilirim. Kolay değil. Bu oyun devamlı doksan dakika e, hükmetmek bu oyuna ki karşınızda Beşiktaş varsa. Ama yine de bence e, izleyenlere sizin de dediğiniz gibi keyif veren bir oyun çıktı ortaya. E, bugünün e, kazananı biz olmalıydık. E, nasibimizde yokmuş, onu söyleyebilirim. Ben Türk polisinden şikayetçi olmam. Ben yani ben sadece e, şöyle, yo ben şikayetçi şöyle. Yani şimdi özel güvenlik var. Bir de ayrıyetten polis var. Şimdi biz maç bitiyor. Yani bir, onun bir kendi içinde bir sıcak anları var. Dışarıya çıkmaya çalışıyoruz ya da içeriye girmeye çalışıyoruz. Çok ciddi bir yoğunluk oluyor. Yani bir oyunu da takip ediyorlar. Ona rağmen biz gelirken bile bir kalabalık oluşuyor. Yani yoksa ben e, Türk polisinden şikayetçi olmam çünkü e, yani o, o anlamda bir yanlış anlaşılma olmasın. Sadece yani bu koridorların bu kadar kalabalık olmasına gerek yok. Yani bu, bu burası sonuç itibariyle sahanın içi. Tabii ki de bazı nahoş hadiseler geçmişte Türk futbolunda yaşandı. Ama ben e, yani çok fazla bu kalabalığın e, içinde olmaktan rahatsız olduğumu söyleyebilirim. Çünkü hem polis var hem özel güvenlik var. Yani biz yani oyun içinde oyuncuyla bile konuşurken yan yana yani oyuncuyu şöyle elime alıp yürüyebilecek alanım yok yani o kadar soyunma odasına girerken. Yani bu, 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 bu fazla bir kalabalık. Sosyal medyanın karşılığı ne bu ülkede? Sizin için çok değerli olabilir. Benim için hiçbir anlamı yok.
Yani taraftar orada
Olabilir. Taraftar başımın tacı. Hiçbir şey demem. Ankaragücü taraftarını da çok seviyorum.
Tabii ki ben, ben sosyal medyanın bir gerçek olduğunu düşünmüyorum. Bu ülkede sosyal medya çok gerçek olsaydı birçok şeyler bu ülkede değişmişti. Ben e, hiçbir karşılığı olmadan bir lağım çukuru olduğunu düşünüyorum sosyal medyanın. Bunu da samimice söyleyeyim. Ama onun dışında söyleyebileceklerim, Alex bugün elinden geleni yapmaya çalıştı. Net bir şekilde doğru pozisyonlandırdı kendini. E, ben bir oyuncu transfer ederken e, ondan bir performans bekleyerek ediyorum. Devre arası transferleri çok zordur. E, oyuncumun arkasında durmak için de bu cümlelerde e, durmuyorum. Bazı oyuncularla alakalı tercihlerimizde eleştirilmek de bu işin içinde var. Ama bugün Alex'in performansında eleştirecek bir şey bulamıyorum ben kendi düşüncem. Yani bunu da samimice söylüyorum. Benim adıma sosyal medyanın hiçbir karşılığı yok. Lağım çukurundan daha öte bir şey yok yani. Bizim her yerde eşimize, ailemize küfür edecekler. Rahat rahat sokaklarda gezecekler. Dün Bülent Hoca'nın söylediği gibi biz şikayetçi olduğumuzda da aman abi gözünü seveyim, aman benim oğlum hapse girmesin lütfen diye bize yalvaracaklar. Yok öyle bir dünya. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar ahlaksız oluşmuş bir sosyal medya anlayışı yok. Bu ülkede bu düzelmedikten sonra benim oyuncum da, benim oyuncumun aileleri de, bizler de ne yazık ki bundan bu şekilde mücadele etmek zorundayız. Sonuna kadar da hiç de geri vites olmadan bu lağım çukuruyla sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Kim olursa olsun karşımızda. Ben Ankaragücü taraftarını kastetmiyorum.
Sosyal medya ile ilgili görüşlerinizi biz de
Benim için lağım çukurunun öte değil. O kadar söylüyorum, bir daha söylüyorum. Yo yo benim için benim için ben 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 bugün bugün eleştirilecek bir şey var ise Alex değil bu, Phillips'in oyunu değil. Eleştirecek başka şeyler var.
Biz de yani masa tribününden baktığımız zaman biz de Alex'i çok fazla beğenmedik.
Şimdi şimdi olabilir, bu sizin fikriniz. Ee, bu takımın patronu benim. Burada olduğum sürece siz benim fikirlerimi beğenmeyebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Ee, sezon sonuna geldiğinde zaten biz e, önümüzde bir senaryoyu çık- çıkarırız. Burada kalırız, buradan gideriz. Hiç de problem değil. Ankaragücü'nü çok sevdim, taraftarını çok sevdim. Ama ve lakin bugün oynadığımız oyun adına oyuncularımı eleştirecek hiçbir şey bulamıyorum. Benim kendi şahsi fikrim. O yüzden e, sosyal medyanın bir kez daha çok büyük bir lağım çukuru olduğunu düşünüyorum. Böyle de bitireyim sözlerimi. Ben onunla alakalı eleştiri olsun diye söylemem bunu, yani ben eleştirmek istemiyorum bu konuyu ama benim söyleyebileceğim net bir şekilde bu yabancı hakemin e, özellikle V A R üzerinde ya da hakemler üzerinde e, olumsuz etkileri olacağını düşünüyorum ilerleyen süreçlerde. Çünkü ister istemez hakemler de bu güvensizliği hem kamuoyunun hem de federasyon nezdinde net bir şekilde hissediyorlar. Hakemleri dışarıdan gördüğümde bir bütün olarak görmüyorum. Beraber hareket eden bir yapı olarak görmüyorum. Bunu söyleyebilirim. Yani benim için, benim ben de sizi seviyorum. Biz biz bizim bizim sevgimiz baki, hiçbir şekilde bir şeyim yok. Ben ayrılık mesajı da vermedim. Bir sene daha kontratım var. Ama biz e, bir oyunu inşa etmek için e, Sizin düşündüğünüz kadar kolay bir şablon olduğunu düşünmüyorum futbolun. Sizin yorumladığınız taraftan bakıldığında bir oyuncu performansı bu kadar basit bir şekilde algılanacak şekilde ya da sosyal medya üzerinden değerlendirildiğinde benim önüme gelecek kadar ben kendimi e, yanlış anlamayın, bilgisiz görmüyorum. Ben oyuncuyu değerlendirirken sahanın içinde birçok parametreyle değerlendiriyorum. E, burada e, bugünkü oyuna rağmen bu kadar e, performansların konuşmasında şahsen şaşırdığımı söyleyerek kalkayım ben. Tamam.
Teşekkür ederiz herkese.